Nasıl olduğunu bilmiyorum ama bir gün bir problemim oldu. Problemimin olmasını istemiyordum. Bunu talep etmemiştim. Bir problemimin olmasından hoşlanmıyordum. Ama oradaydı işte. Neden burada? Ne istiyor? Bir problemle ne yaparsın? Diye düşündüm. Başımdan gitmesini istiyordum. Onu kovdum. Ona ters ters baktım. Onu görmezden gelmeyi denedim. Ama hiçbiri bir işe yaramadı. Problemim beni endişelendirmeye başladı. Ya beni yutarsa? Ya problemim sinsice yaklaşıp beni ele geçirirse? Ya her şeyimi alırsa? Çok endişeleniyordum. Neler olacağı hakkında endişeleniyordum. Neler olabileceği hakkında endişeleniyordum. Onun hakkında endişeleniyordum ve bunun hakkında da endişeleniyordum. Ben endişelendikçe problemim giderek büyüyordu. Problemimin yok olmasını diledim. Ondan saklanmak için her yolu denedim. Hatta kendimi gizlemenin yollarını bile bulmuştum. Ama o bir şekilde yine beni buldu. Problemimden kaçtıkça o her yerde karşıma çıkmaya devam ediyordu. Sürekli olarak problemimi düşünüyordum. Kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Daha fazla dayanamıyordum. Bu artık bir son bulmalı dedim. Belki de problemimi olduğundan daha büyük ve korkunç hale getiren bendim. Sonuçta problemim gerçekten de beni yutmamış ya da bana saldırmamıştı. Problemimle yüzleşmem gerektiğini fark ettim. Her ne kadar istemesem de, gerçekten korksam da hazırlandım ve problemimle mücadeleye başladım. Onunla yüz yüze geldiğimde bir şey keşfettim. Problemim aslında olduğunu düşündüğüm şey değildi. İçerisinde güzel bir şey olduğunu gördüm. Problemim içinde bir fırsat barındırıyordu. Benim için bir öğrenme ve büyüme fırsatıydı bu. Cesur olmak ve bir şeyler yapmak için. Bu bana yakından bakmanın ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Çünkü bazı fırsatlar sadece bir kez ortaya çıkar. Artık problemlere daha farklı yaklaşıyorum. Onlardan korkmuyorum. Çünkü onların sırrını biliyorum. Her problem içerisinde güzel şeyler için fırsatlar barındırır. Tek yapmanız gereken onu arayıp bulmaktır.